Memleket yoksulluk, kan ve gözyaşı içindeydi. Çünkü vatan toprakları işgal altındaydı. İşgale direnmesi gereken hükümet ve padişah ise Sevr Antlaşması'nı imzalayarak teslimiyeti kabul etmişti. İkinci Viyana kuşatmasından beri toprak kaybetmenin etkisi altında kalan padişah ve devlet yöneticileri, sinsi bir hastalığın bedeni teslim alması gibi kaybetmenin psikolojisine teslim olmuş ve en son noktada kendi saltanatını vatanın bağımsızlığından önde tutarak koca imparatorluğu bir avuç şehre kadar düşürmüş ve herhangi bir söz hakkı olmadan sembolik bir idareci olmayı kabul etmiştir. Memleketin parça parça elden gitmesini yaşayan, binlerce yıllık geçmişi olan Türk milletinin itibarsızlaştırılmaya çalışılması yetmiyormuş gibi bir de sömürge yapılmak istenmesini gören, yoksulluk, eğitimsizlik, ilgisizlik, hatta ihanet içinde ve kaderiyle baş başa bırakılmış milletin halini anlayan ve durumu iliklerine kadar hisseden biri vardı. Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Mustafa Kemal Paşa. Ve Mustafa Kemal Paşa'ya inanmış Türk milleti özgürlüğünü, namusunu, inancını, vatanını ya teslim etmek ya da burada ölmek arasındaki tercihini yapmış, kanının son damlası vatan toprağına karışmadan düşmana geçit vermemişti. Türk milletinin yaşam mücadelesi Ermeni çeteleri, Yunan postalları, Fransız süngüleri ve İngiliz işgali altında eziliyordu. Mustafa Kemal Paşa öncülüğünde örgütlenen Türk milleti Erzurum'da, Sivas'ta kongreler düzenledi. Ankara'da Anadolu'nun bağrında Ulusun Sesi Meclis açıldı. Yunan zulmünün karşısında Büyük Millet Meclisi ordusu önce İnönü Havzası'nda düşmana dur dedi. Yetmedi, Sakarya önlerinde düşmanı Anadolu'ya hapsetti. Ve yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'in dağlarında çiçekleri yeniden açtırmak için harekete geçti. Yıllarca süren mücadeleyi otuz Ağustos günü Dumlupınar'da taçlandıran şanlı Türk ordusu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide düşmanın denize dökülmesiyle birlikte nihai sonuca ulaştı. Büyük zaferin ardından Cumhuriyet ilan edildi ve Cumhuriyet kazanımlarını halka anlatmak için devrimler yapıldı. Yokluk ve sefalet içerisindeki ümmet yüce Türk milletine dönüştürüldü. Günümüzden tam yüz yıl önce yoksulluk, işgal, tek bir kişiye dayalı yönetim sistemi, sömürülen bir halk, millet bilinci ümmet potasında eritilmiş, milli birlik ve beraberliği göz ardı eden bir anlayış.
Umutsuzluk karanlık bir bulut gibi çökmüştü. Tam yüz yıl sonra günümüze baktığımızda yoksulluk yine had safhada. İşgal silahlı değil ama kültürel bir biçimde iliklerimize kadar hissediliyor. Halk yine yöneticiler tarafından sömürülüyor. Millet bilinci tarikatlar, şeyhler aracılığıyla örseleniyor. Umutsuzluk sokakta, mutfakta, elimize attığımız cebimizde ve yine karanlık bir bulut gibi üstümüze çökmüş. İhtiyacımız olan tek şey Mustafa Kemal'in on dokuz Mayıs'ta milletin üzerine doğurduğu umut güneşidir. Bu umut güneşi Mustafa Kemal'in kararlılığıdır. Bize manevi miras olarak bıraktığı akıl ve bilimin öncülüğünde millet olma bilincidir. Tam bağımsızlık parolasıdır. on dokuz Mayıs ruhudur. Milletine duyduğu güvendir. Demokrasi ve cumhuriyet devrimleridir. Çağdaşlıktır. Türk kadınına, Türk köylüsüne ve üretime verdiği değerdir. Türk gençliğine olan sonsuz inancıdır. Gecenin en koyu karanlığını yaşadığımız bu günler bizi ürkütmesin. Bu koyu karanlık, güneşin doğuşunun çok yakın olduğunun ispatıdır. Bu umut güneşi, Atatürk'ün manevi mirasçısı olan her Türk gencinin damarlarındaki asil kanda mevcuttur.